Arkadaşlar 25 kilo aldım, anasını avradını. Oo, 25 kilo. Lan 25 kilo, 25, 25 uçak sahibiyle kaldık şu anda arkadaşlar. Oğlum 25 kilo ne? Oğlum dünya kill rekorunu kırdık lan biz resmen. Abi şu anda şoktayım ve 26 kill inşallah yaparız bu adamı da vurabilirsem. Abi 25 kill, 6 kill yapalım ya 26. Arkadaşlar bunu TikTok atacağım, Allah çarpsın bunu hikayede de paylaşmayacağım. Oğlum 25 kill'e gel, 25 kill. Of. Bani bas amına vallahi Doğukan bani bas ya. Chat bu arada hedefim RKM Doğukan Bani alacak çünkü uzman eleğini almıyorlar artık arkadaşlar. Yani ben kuralları bilmediğim için atıldım. Ama hiç sıkıntı yok. Neyse boş verin. Oğlum bana nerede pusuyor bu kadar? Kesin yukarılarda, alanı ortaya verdi oğlum, ne yapacak başka? Elime de P90 alayım da. Abot. Ve 26 kill. Geldi abi. Oğlum 26 kill. Zafer bizim kardeşim. Sapladım. Bay bay.